Ben geldim İbrahim. Boynu bükük, gözleri yaşlı. Sessiz ve yorgun adımlarla yanına geldim. Mezarında bile güller, menekşeler boyunlarını bükmüşler. Benim gibi, Urfa gibi. Fesleğenler bile koku vermiyor. Kara toprak üstünde diye. Ölüm sana yakışmadı be İbrahim. Sen nasıl bir oyun oynadın bize? Sanki rüyaydı. Sabahın dördüydü. Senin için doktor nöbetteydi. Ne kadar da kolay dedi. Kalbi durdu. Öldü dediler. Öldü dediler. Sanki hastane duvarlarını başıma devirdiler. Sen ne yaptın be İbrahim? Gülen gözleri yaş ile doldurdun. Seni tanımayanı bile ağlattın. Gönülleri mateme bıraktın. Herkes hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Kokun morgdan geliyordu. Fatih'ine sarıldım. Ahmet Enes babam uyuyor. Bunlar neden ağlıyor diyordu. Sustum. Sustum. Sustum o anda. Çünkü ben bende değildim. Bedenim yaşayan ölü gibiydi. Ah İbrahim, ah! Bir çakmak çaktın. Gönülleri yaktın. Neden erken gittin? Daha 44 yaşındaydın. Fakat kocaman bir çınardın. Çocuklarla bile arkadaştın. Fakirleri, yetimleri çok severdin. Gençtin, tomurcuk bir güldün. Dostun çoktu. Herkes seni severdi. İnsandın, insancıldın. Doldurdu cami avlusunu seni sevenler. Dermansız dertten öldü demediler. Eller bile yarıştı tabutuna dokunmak için. Ah İbrahim ah! Sen bize ne yaptın? Derttaştın, sırdaştın, gönüllerde kardeştin.
Ne mutlu sana be İbrahim. Rabbim seni sevdi, genç yaşta yanına aldı. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun. Güzel insan, geldiği yeri unutmayan güzel insan, ruhun şad, mekanın cennet olsun, cennet olsun.